Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün değerli bir kardeşimizden 5 kasa tavuk eti geldi, kemikli tavuk eti. Geçen hafta yaptığımız gibi bunları da biraz sonra Hallaçlı'daki canlarımıza dağıtacağız. Allah hayrını kabul etsin inşallah kardeşim. Evet dostlar, tekrar beraberiz. Selamünaleyküm. Şimdi oğlum Oğuz Kağan'la beraber bu yakışıklı benim küçük oğlum, tanıyorsunuz çoğunuz zaten. Az önce gördüğünüz gibi etlerimizi bagaja koyduk. 5 kasa etimiz var. Çerkezköy'den yine değerli bir dostum, kardeşim isminin verilmesini istemedi. O gönderdi bu etleri. Hallaçlı'daki bu canlarımıza dağıtmak için. Biraz sonra sizlerle beraber bu etlerimizi köpeklerimize, kedilerimize dağıtacağız. Şunu belirtmek istiyorum dostlar. Ben biraz gerçekten utanıyorum. Bak yüzlerce videom var. Belki farkındasınızdır izleyenlerim. Bazı arkadaşlar gibi, YouTuber'lar gibi ben kendimi o kefeye koymuyorum tabii de. Biz olan biteni gösteriyoruz, çekiyoruz sadece. Kanalıma destek olmanızı istiyorum. Beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız hem oradan dertleşmiş oluruz, hem bilgilerimizi paylaşmış oluruz. Lütfen beğendiğiniz videolarımın altına beğeni ve yorum yapmanızı bekliyorum. Hadi bakalım şimdi bu gelen etlerimizi sizlerle beraber Hallaçlı'daki canlarımıza dağıtalım. Devam ediyoruz. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Ne yaptınız oğlum? Ne yaptın? Hani nerede gerisi? Nerede o kadar arkadaşlarınız ha? Dur. Size bir kasa vereyim size. Çek elini. Olmaz öyle. Gelin buraya, gelin. Bak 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 bak. Dur. Çok macık. Dur sakin ol ama. Hayır. Gel. Gel buraya.
Gelin buraya. Hadi herkese var, herkese. Gel babacığım sen de. Hadi bakalım gelin. Gel. Diğer arkadaşlar nerede? Gel oğlum gel gel gel. Ben geldim, gel babacığım. Bu korkutmuş bunları gene dediğim gibi. Ben bu ayrı bir yere koyayım bunu. Hadi ayırıyorum. Hadi. Hep tavuk göğsü. Hep çok güzel bir yer. Hadi babacığım gelin buraya. Arkadaşlar <coughs> ya biraz yoruldum. Şimdi haftada biz 3 defa besleme yapıyoruz. Her besleme yaptığımız işin de videosunu çekemiyoruz. Bugün yine et getirdim. Arkadaşım sağ olsun Çerkezköy'den. Bunu göstermek için çektik. Bir de çoğu zaman tek başıma olduğum için video çekmek gerçekten çok zor oluyor besleme yaparken. Onu da belirtmek istedim. Yani 10 günde falan bir video atıyoruz, bir hafta 10 günde, öyle düşünmeyin. Çünkü her seferinde video çekmek gerçekten zor oluyor. Hadi diğer tarafa gidelim oğlum. Gelin gelin. Gel bakayım, gel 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 babacığım gel. Hadi gel. Dur dur. Hiç kavga etmeyin ama, tamam. Hadi al bakayım. Al bakayım. Gel babacığım. Gel. Korkma oğlum. Gel korkma. Gel. Al hadi. Al bakayım hadi. Arkadaşlar bu köpeği hatırlamışsınızdır. Gerçekten bu çok kötü hastaydı. Ölümden döndü. İnşallah kurtaracağız bundan sonra. Diğerleri yok. Gene köpekleri topladılar mı? Ne oldu acaba ya? Çok köpeğimiz vardı. Gel oğlum gel gel gel. Gel buraya. Hadi babacığım gel. Hadi gelin buraya.
Bir tane var orada ama gelmiyor.
O da korkuyor. Onun ekibi vardı işte. Bak geliyorlar aşağıdan. Gel gel gel. Gel oğlum koş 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 gel. Gel mama getirdim gel.
O da tasmalı herhalde.
Bu bizim garibe benziyor oğlum. Kaybolan garibe benziyor. Gel babacığım gel buraya.
Tasması var boynunda.
Tasma takmışlar. Aynen garip bu garip. Garibim sen neredesin babam? Ben seni aradım ya. Neredesin sen babam ya? Bebekleri de çalmışlar oğlum.
Birisi tasma takmış buna. Bunun yavruları da yok. Birisi çalmış arkadaşlar buradan, kim aldıysa.
Aşağıda biri vardı ama az önce.
Sadece şunu söylüyorum yani inşallah bana haber versin. Buralarda oturan birisi ise bana haber versin. Kesinlikle gönül koymam, kızmam, darılmam. Biz o karda kışta bunun yavrularını kurtarmak için çok uğraşmıştık arkadaşlar. İnşallah o yavruların sağlığı iyidir. Benim için önemli olan o zaten. Bundan önceki videomda da söyledim. Garip, adını Garip koymuştuk bunun. Garip kayıp yavrular da yok demiştik. Beni bir arkadaşım aradı, Eda Hanım sağ olsun, dedi ki abi dedi, Garip'in boynunda bir kırmızı tasma gördüm dedi. Demek ki dediği gibi doğruymuş. Ama yavruları yok. Garibin yavrularını kim aldıysa bana ulaşsın, kesinlikle kızmaca, darılmaca, gönül koymaca yok. Yeter ki ben onların sağlıklı olduğunu bileyim. Bakın hayvan nasıldı bunun karnı, şimdi yapışmış açlıktan. Bu çok korkuyor oğlum, çok ürkek bu hayvan ya. Gel geri çık yesin gel. Hep korkuyor böyle. Garip yapma babacığım, yapma kızım.
Bunu da buradan alıp herhalde tasma takmışlar aynı şekilde.
Yok, bu da yeni gelmiş. Bu bizim değil. Bizim köpek, bizim mahallenin buraların köpeği değil yani. Hadi bakalım, daha arka tarafta bir sürü köpek var. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar öyle bir görüntü var, onu size göstermek istedim. Binlerce sığırcık toplanmış bakın. Yani böyle bir görüntüyü denk getirmek çok zor. Gerçekten böyle bir görüntüyü bulmak çok zor. Hepsi ağaca toplandı. Binlerce sığırcık bakın. Gel oğlum gel gel. Neredesiniz ya? Gelin buraya. Gel gel gel. Oo, bütün ekip geliyor. Korktum ya, size bir şey oldu zannettim. Gelin buraya, gelin gelin. Koş koş koş. Gel. Gel babam gel ya. Oo, bütün ekip sağlam, güzel. Gel gel gel. Ya size bir şey oldu sandım, korktum ya. Allah Allah. Gel. Vallahi şüphelenmeye başladım. Acaba dedim sizi de mi topladılar ya? Al babacığım al.
Hadi bol bol karnınızı doyurun. Aslanlarım benim, hadi. Oo, bu ekip burada beşli çete arkadaşlar. Bu beşli çete. Hiç ayrılmazlar bunlar. Yerleri de belli. Ama video başlamadan önce seslendim hepsine. Hiç ses gelmedi dedim. Eyvah dedim herhalde. Belediye ekipleri bunları da topladı galiba. Sonradan sonra sesimi duyup geldiler. Yiyin, bol bol yiyin oğlum. Hadi bakalım. Değerli arkadaşıma ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Çerkezköy'den kardeşimize. İsmini vermek istemedi. Allah hayrını kabul etsin inşallah kardeşim. Şu canlara bak ya. Bak bak nasıl acıkmışlar ya. Hadi rahat rahat yiyin bakalım. Hadi yavrum. İyi, bunlarda sıkıntı yok Allah'a şükür. Korktum başlarına bir şey mi geldi diye. Evet dostlar, üzerimize düşen vazifeyi yerine getirdik sizlerin sayesinde. Canlarımızı besledik. Birkaçında video çekemedik. Hakkınızı helal edin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Videonun başında dediğim şeyi tekrar etmek istiyorum. Artık ben de kendimi açtım biraz sizlerin sayesinde. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlarım.